Efendim telefon dolandırıcılarını bilirsiniz. Üçkağıtçı, sahtekar, dolandırıcılar telefonda kendilerini polis, kendilerini savcı olarak tanıtırlar. Efendim işte isimlerinin veya kimliklerinin bir suç örgütüne, FETÖ'ye, terör örgütüne, PKK'ya, DHKPC'ye vesaire katıldığını veya yasa dışı bahis oyunlarına katıldığını iddia ederler. Telefonda böyle sabit tutarlar, dolandırırlar, paraları alırlar, altınları alırlar. Şimdiki haber çok önemli. Şimdi telefon dolandırıcılarının hedefinde bir savcı var. Bir savcıyı da dolandırmışlar. 200 bin lirasını almışlar. Kül yutmam demeyin, savcı bile çarpıldı deniyor. İstanbul'da bir savcı telefonda 3 saat konuşan dolandırıcılara para kaptırdı. Savcıyı arayarak kendilerini bankacı olarak tanıtan çete üyeleri hesabına yasa dışı bahis parası aktarıldığını söyledi. Güvenlik için parayı isteyen dolandırıcılar sonunda 200 bin lirayı aldı, operasyon yapıldı. 13 kişi gözaltına alındı. Adamlar savcıdan 200 bin lirayı almış. Çok enteresan. Kapmışlar, almışlar efendim. Üçkağıtçı, sahtekar, dolandırıcılar dikkat edin. Telefonda sizi arayıp da biz polisiz, biz savcıyız, biz bankacıyız. İşte paranıza işte efendim terör örgütü hesabından para aktarıldı, yok uyuşturucudan para aktarıldı, yok bahisten para aktarıldı. İşte parayı çekin getirin bizden, işte polisler gelecek, işte savcı gelecek, o anda polis telsiz sesi geliyor vesaire. Kanmayın, telefonu kapatmayın. Kapatırsanız onu yaparız, bunu yaparız. Dinlemeyin, suratlarına kapatın. Hemen arayın ilgili telefonları şikayet edin. Ya hiç yemeyin bunları. Polis bunu yapmaz. Polis para istemez. Gerçek bankacı para istemez. Ondan sonra maliyeci nakit para istemez. Yani hiçbir şeye kimse para istemez. Onu demek istiyorum. Paranızı hiçbir kimse istemez efendim. Altınlarınızı hiçbir kimse istemez. Biri sizden bunu istiyorsa demek ki onlar üçkağıtçı, sahtekar, dolandırıcı. Paranızı dolandırıcılara kaptırmayın. Telefondaki üçkağıtçılara da fırsat vermeyin.